Selamünaleyküm. yirmi dokuzuncu cüzün üçüncü dersi. Ders notlarımız. Bu notları komple bir videoda yayınladık biz şu an. Hazır her şey. Kelimeleri. Cennet bahsi var bu sayfada. Çok az bir de cehennem bahsi var. Gerçi İnsan suresinin sonuna doğru muydu cehennemden? Tamamen burası cennet bahsiydi. Ben size hikayeyi bir okuyayım önce bir. <clears throat> Ayne yeşrubü biha. Bir kaynaktan, aynen bir kaynaktan, su aynen bir kaynak olarak, aynen bir kaynaktan içerler. İçerler ondan. Biha, ondan. Cılkava bu e, Ertuğrul filmlerinde böyle e, Alparslan filmlerinde o savaşçıların omuzlarına aldıkları post var ya, kurt postundan ya da tilki postundan yapılıyormuş. Onların ismi de Cılkava'ymış. Biz de yeni öğrendik. Çünkü ilk etapta Cılkava'nın ne olduğunu bilmediğim için çiviyi değiştirmek istedim ama e, başka da e, bir çivi yok. Tek Cılkava'ydı. Cılkava'yı araştırdık. Oysa ki bizim bildiğimiz bir şeymiş zaten. yirmi dokuz sincap, on sekiz oy sandığı. Bu oy sandığı aslında niye böyle bir, sadece bu çılkava yüzünden yaptım ama şimdi e, Allah adına yaşadığın zaman nereye gideceksin? E, çünkü Allah'ın verdiği bir söz var. O söz üzerine cennete gideceksin. Vaadi var. Allah'ın emrine göre yaşadıksa biz cennete gideceğiz. Bu konuda zaten cennet bahsi. Şimdi e, bir oy sandığı dolusu cılkava geldiler. Cılkava getirdiler diyelim. E, neredeyiz? Biz tiyatrodayız. Yapılacak e, olan tiyatro nedir? Alparslan oyunu için. Tiyatrosu yapılacak Alparslan oyunu için. Hepsini tek tek inceledik. İçlerinden bir tanesi de sincap postu vermiş. Sincap ya, mecburen sincap eklememiz gerekiyor. Bir tanesi sincap postu. Onu bırakıyoruz kenara, diyoruz cılkava bu değil. Vardır. Sahneye konacak oyun bizim Allah'ın emrini e, gözeten ve onun dinini dünyaya yaymaktan başka bir gayesi olmayan dedelerimizin, bizim kahramanların öyküsü. Ne güzel bir milletiz. Tarihimizde adı bilinen kahramanların harici adsız kahramanlar, kahramanların haddi hududu yok.
Bizim hiçbir zaman uzaydan gelen ya da aciz bir örümceği, örümceğin ısırmasına muhtaç olan sahte kahramanlara ihtiyacımız olmadı. Biz o dedelerin torunları olarak gerek kahramanlar yurd, e, gerçek kahramanlar yurduyuz. E, ve bunu sadece Allah'a, Allah'ın ibadı olduğumuz için yaparız. O kahramanlıkları yani. Allah'ın ibadı, e, Allah'ın ibadım diye e, hitabını ben çok sevdim. E, kullarım diye sahipleniş bana ait olan bir şey. O ibadım kelimesi ben e, onu çok seviyorum diyeyim. O yüzden orada ibadı kelimesini kullanmayı tercih ettim. İnşallah bizi de ibadım dediği kullarındanızdır. İnşallah onlardanızdır. Şimdi cennet bahsinde böyle kahramanlıklar yaparsak, işimizi ciddiye alırsak ne olacak? Cennete gideceğiz. Ne var o cennette?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Aynen yeşrabu biha ibadullahi
Allah'ın kulları içerler orada e, aynen bir kaynak. Kaynaktan içerler.
yufeccirunaha tef tefhir ha tefcira.
Tefcira. Şimdi e, böyle fıskiyesinin olduğu bir su, böyle bir havuz hayal edin. O havuzdan böyle fışkıran sular var. Biz de o sulardan içiyoruz. Üzerimize, başımıza, oraya buraya fışkırtarak o suyun içerisine girip oynadığımızı hayal edin burada. Fışkıran sudan fışkırtarak içiyoruz. Öyle bir kaynak.
Yu yuf
Yufune,
yufune bin nezri ve yekhafu ve yekhafu
korkun. Uyarmak içindir bu sizi. Korkun.
ve yekhafune yevmen kâne şerru şerruhu müstedi müstedira.
Müstedira. Şerri yaygın olan bir günden korkun diyor. Bu sizi uyarmak için. Şerri yaygın olan, müstedira, yayılmış. Şerri öyle bir günden korkun. Bu sizi uyarmak için. Ben niye işaretlemedim? Ahmet'im bir dakika. Allah'ın kulları içer o kaynaktan fışkıran, fışkırtarak. Yüfune bin nedri, uyarıyoruz sizi neyden? Ve yehafune, korkmanız için, yevmen bir günden, kâne şerruhü şerrinden, şerrin yaygın, o şerrin müstedira yaygın olduğu bir günden korkmanız için sizi uyarıyoruz. Devam edelim.
Ve yud'imûne ta'ame
Yedirirler taamı
ala cubbihi
e, mis, e, cübbihi e, acizliğin olduğu, açlığın olduğu bir günde miskinlere yediriyorlar yemek.
miskinen
Miskinlere yediriyorlar. Miskinlere, yetimlere ve de
ve yetimen ve esira.
ve de esirlere yemek yediriyorlar. Bu kahraman dediklerimiz, tamam mı? Ee, kimlere? Miskinlere, yetimlere ve de esirlere yemek yediriyorlar.
İnnemâ nud'imukum
Diyor ki, diyorlar ve de, ne yediriyoruz size?
livecihillahi
Allah'ın veçhi için. Allah bizden razı olsun. Allah'ın veçhi için yediriyoruz.
la nuridu minkum
Ne sizin rızanızı almak,
cezaen ve la şüküra.
karşılığını almak, ceza karşılık ya da sizin şükranlarınızı, teşekkürleriniz için değil. Ne için? Allah'ın veçhi için yedirdik. Biz bunları ezelden de yapıyorduk, halen de yapıyoruz. Öyle güzel bir milletiz ve kendi e, yaşam tarzında olan halkımızı, milletimizi, dedelerimizi çok seviyorum. Evet. Bir dakika Ahmet. Şöyle şöyle. Devam et anne.
İnna inna nehâfu min rabbina yevme yevmen abusen kamdarira.
Kamdari, kamdarira. Biz korkarız diyorlar. İnne nehafi korkarız. Ee, neyden korkuyorlar? Mir Rabbina, Rabbimizin e, yevmen bir gününden. O gün nasıl bir gün? Ee, abüsen, asabi.
Kamdarira.
Kamdarira, asabi e, katı, sert bir gün. Asabi, katı, sert bir günden, Rabbimizin o gününden biz ne yapıyoruz? Biz korkuyoruz ve bu yaptığımız iyiliği Allah'ın veçi için yapıyoruz ki o asabi ve sert olan o günden bizi Rabbimiz muhafaza etsin. Amaç bu. Devam edelim.
Fevekâ fevekâhumullahu şerra zâlikel yevmi
Hı. Korudu Allah şerrinden yevmi.
ve lekâhum ve lekâhum nezrete ve surura.
Evet. Ee, şerrinden o, o gün Allah onları korudu. E, kavuşturmuş olarak bir aydınlığa ve sevince. Sürura. E, fevekâhüm gahü gahümullahu tövbe estağfirullah. Gel ki toparlayayım. E, şerra zâlike zâlikel yevmi. O günün şerrinden Allah onları e, fevekâhü diyesek e, farkına varıp da böyle onları farklı bir yere almış gibi. Fevaka farklı bir bölgeye aldı ve korudu. Öyle düşündük. Ve le ve le E, nevraten aydınlığa çıkardı onları.
Nezraten
Tev ve surura. Surura sevince. Biz abi, düşünsene kıyamet kopmuş, her tarafta e, e, şeyler var, e, cezalar var, zebaniler var, ya, ateşler var, perme perişanlık, e, ölen ölüm de yok, ölüp kurtulasın, öyle ölüm artık ölüm kalkıyor, bir defa ölüyorsun. Hani demiş e, biz bu dünyaya geldik ya aslında o ölümü tatmak için. O ölümü tattıktan sonra daha ölüm yok, sonsuz bir hayata geçiş yapıyoruz. Hani dünya e, sonsuz hayatın geçiş kapısı. Ha burası köprü gibi düşün. Burası bir köprü. Bu köprüden geçerken hani bir köprü geçişi kadar düşün. Düzgün bir hayat yaşayacağız, o kadar. Zihnimizde, fikrimizde, kalbimizde Allah'ın dininin hükmüne göre, hani e, din dendiği zaman e, Ahmet böyle din e, bizim yaşantımızın içerisinde öyle farklı bir e, kuralların olduğu, e, hani sadece böyle abdestin, namazın, orucun olduğu bir olay değil. Din bütün bir hayatın kalbimizdeki e, hislerin, e, zihnimizdeki fikirlerine kadar ve oturmamızdan kalkmamıza kadar bütün bir insan hayatının şeklinin, şemalinin tasavvur edilişi, planlanmış şekli. Her terazide ne var? Allah var. Kuluna nasıl düşünmesini istiyor? Şöyle düşünmesini istiyor. Kulun zihni ona göre programlanıyor. Kalbindeki hisleri nasıl yönlendirmesi gerekiyor? Nasıl toparlaması gerekiyor? Kalpteki bütün duygular, hisler ona göre yönleniyor. Ee, anneyle babayla nasıl hitap edilir, nasıl konuşulur? Bir evlada karşı vazifeler nelerdir? Komşularla olan irtibatlar, mahalleyle olan irtibatlar, devlet yönetimi, halk yönetimi derken din aslen bir hayat şekli. Hem maddi hem manevi hayat tarzı. Şimdi bunu niçin yapıyorsun? Sonsuz hayata geçtiğinde Allah seni o asabi günden, o sert zor günden ne yapsın? Korusun, muhafaza etsin. Seni aydınlığa ve sürura kavuştursun. Çaba bu. Başka bir gaye yok. Devam edelim.
ve ceza ve cezahum bima saberu
Cezasıdır, yani karşılığıdır sabırlarının.
cennete ve harira hari, harira.
Evet, harira. Ve karşılığını verdi onların sabırlarının cennet ve harira ipek. Hani ipek kadınlara helaldir ama dışarıda giymek, yani sokakta giyip dışarıda ipekli kıyafetlerle gezmek haramdır kadınlara da. Sadece evlerinde giyerler ipekleri. Erkeklere tamamen haramdır. Erkekler ipek hiç giyemezler.
Bunu nerede giyecekler? Cennette giyecekler. On, bu neyin karşılığı olarak? Onların göstermiş olduğu sabır karşılığı olarak. Nefis terbiye ediyor. Aklını muhafaza ediyor. Kalbini muhafaza ediyor. Nefsini terbiye ediyor. Çünkü ahlaksızca şeyleri her insanın nefsinde vardır ve onları her nefis arzular. Ama o nefse sen kes sesini dedinse sabrediyorsun demektir. Sen sabredince ne oluyor? Karşılığı cennet ve ipek olarak sana geliyor. Daha yeni başladık. Bakalım başka neler var. Devam et.
Bir dakika. Müttekiine fiha alel araik.
E, müttekiine yaslanıyorlar. Fihe orada alel eraik.
Araik.
E, yastıklara, böyle işte kanepelere, oturdukları yerde böyle yaslanıyorlar. Bir rahatlık, artık yük yok, sorumluluk yok. Ahmet şunu şöyle yap, Ahmet bunu böyle yap, öyle kendine, hayır bunu böyle yapmalıyım, şunu şöyle yapmalıyım, dersim var, sınavım var, ödevim var. Hiçbir derdi, problemi yok artık. Rahat, keyfi yerinde, sırtını da yaslamış. O bilgisayardaki oyunların çok daha muhteşemi, birebir üç boyutlu dünyasında, dört boyutlu, beş boyutlu dünyada hazır önünde keyfine göre Ahmet yaşamaya başladı. Hayalleri nasıl kurduğumuzu kavramaları için bu kadar detaya giriyorum bugün. Devam et.
Neredeydik ya? Heh, tamam. La yaravne fiha şemse ve la zemheri.
Zemherira. Orada güneş yok. Zemheri de nedir? Soğuğun yakmasıdır. Orada güneşin yakması da yok, zemherinin yakması da yok. Depremde ne oldu oğlum? Bu zemheri yüzünden canlı olarak e, e, şeylerin altında kaldılarsa da o zemheri vaktiydi. O zemheride insanlar dondu. O donma olayı yok, yanma olayı yok, güneşte yanma olayı yok. Çok rahat. Hani bu ilkbahar, biz ilkbahar severiz ya. Onun gibi bir havadayız.
Ve deniyeten aleyhim zilaluha
Gölgelerde daneler böyle e, salkım daneler olarak şu meyveler böyle salkımlar aşağıya doğru eğilmiş gölgelerdeyiz.
ve zullilet kudufuha tezlila.
Tezlila. Sarkacak üzerlerine onların gölgeler. Zilal neydi? Gölge. Ve eğdirilecek meyveler. Udu e, fuha tezlila. Tenezzül ettikleri kadar meyvelerden e, eğdirilecek böyle önlerine, artık hangisinden canı istiyorsa, hangisini seviyorsa yiyecek onlardan. Tamamen bir zevk-ü sefa hali bu.
Tezlila ve yud ve yudufu aleyhim bi <clears throat> ve yudafu aleyhim
Evet. Yudafe. Yudafe. Yudufu. Evet.
bi eniyetim min fiddati ve ek ekvabin kânet gavarira.
Hı. Gavarira billurdan, e, gümüşten kaseler var oralarda. E, ve yu, e, yudafü ve yudafü ve dolaştırılır. Aleyhim, onların aleyhlerinde, onların çevrelerinde dolaştırılır. Onların kabları gümüştendir. E, fillatin gümüştendir. Ve kadehler onlara e, kavarira e, ekvabin kânet onlar için kavarira e, kadehler kânet gibi billurdan kadehler var, kablar var gümüşten çevrelerinde dolandırıyorlar. Evet, devam edelim.
Bir dakika.
Kavarira yine billurdan, gümüşten
Gavarira min fiddat fiddatin qaddaruha takdira.
takdira. Yani bunun kadehin ölçüsü kadarını kendi takdir ediyor. Yani oradaki o kadehler belli bir ölçüde değil. Herkesin istediği kadar, takdir ettiği kadar e, kadehlerin, tabakların ölçüleri onların zevkine, isteğine göre belirleniyor. Devam edelim.
Ve yus ve yusqavne fiha ke'sen kâne mizacuha zencebila.
Mizacında e, zencefil olan kadehler e, sunulacak onlara. Mizacında ne var? Zencefil. Yani burada bir zencefil olarak tarif ediliyor. Kim bilir oradaki o zencefil denilen şey nasıl bir şey? Ve iz, ize ra'eytüm
Zencebila. Ay bir dakika.
ra'eytehum
Aynen fiha tusemma selsebila.
İze ra'eytühüm tehüm e, görürsün.
İzâ ra'eytehum his hasibtuhum
Heh. Tehüm, hasiptehüm, hesap edersin, zannedersin ki
lü'lü'en lü'lü'en mâsûrâ.
evet, hani bu çevrelerinde gençler var, vildanlar. O ben atlamışım. Dur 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 dur. Özür dilerim. Sizden de özür dilerim. Ayet atladım.
Kafamız biraz dalgın bugün. Ve yeskavne'dir değil mi? Ve yeskavne fiha ke'sen kâne mizace zence, e, zencebile. Mizacında zencefil olan kadehler onların çevrelerinde. Bir kaynak yine ayneyi fiha
Aynen fiha tusamma selsebila.
selsebil, ismi selsebil olan bir kaynaktan. İçinde e, zencefil var. Zencefil olan.
Ve yu ve yedü ve yedü aleyh
Yedüfü.
ve yedûfu aleyhim vildanun muhalledun.
Bu hizmeti yapanlar vildanlardır. Vildanlar dedi gençler. Muhalledün çevrelerinde dönüp duruluyor, duruyorlar.
İzâ ra'eytehum hasibtehum
Onları görürsün, hesap edersin, zannedersin ki öyle bir hesap geçer içinde.
lu'lu'en lu'lu'en mensûrâ.
Mensura, lü'lü'en mensura, e, inciler, inci taneleri dizilmiş. Öyle güzel gençler dizilmiş gibi onlar bize hizmet ediyorlar. Şimdi bize e, hizmet eden gençler e, Ahmet böyle inci taneleri gibi görünüyor. O kadar muhteşem, o kadar güzeller ki. Peki bu cennet ehlini, cenneti hak etmiş Allah'ın ibadım dediği kullarının görüntülerini onlara göre bir hayal et bak.
Ve izâ ra'eyte
Evet.
na'imen ve mülken kebîrâ.
Ve izâ ra'eyte sümme ra'eyte. Bakarsın, görürsün, sonra görürsün, yine görürsün, gö- görürsün, yine görürsün. Ne, e, hani böyle sağına bakıyorsun görüyorsun, soluna bakıyorsun görüyorsun. Hani orada görüyorsun, burada görüyorsun. Ne görüyorsun? Nimetleri görüyorsun. Ve ne görüyorsun? Büyük bir mülkiyet görüyorsun. Maliklik, büyük bir krallık görüyorsun orada. Masal gibi değil mi?
Aliyehum aliyehum thiyâbu sundusin
Ee, aliyehüm onlar e, thiyabü sündüsin huzri
hudru
ha, huz, huzru ve
hudru ve istebrak
istebrak. Ee, bu kalın ipek, istebrak, parlak kalın ipek. İpeklerden kıyafetleri var üzerlerinde onların.
ve hullu esavira min fidda
Fillah, gümüşten bileziklerle süslenmişler.
ve sekahum
Evet.
Rabbuhum şeraben şerab şeraben dahura.
Temiz şaraplar diyor. Ee, sunulur onlar, onlara Rableri temiz şaraplar. Dahura, dahura.
İnne inne hâzâ kâne leküm
Bu kâne oldu leküm size
Cezae ve kâne
ceza karşılık oldu ve oldu
sa'yüküm meşkûre.
e, meşkura şükretmenizin gay, e, sayi gayret çalışmanızın şükrünüzün karşılığı oldu.
İnnen inna nahnu nazzalna aleykel Kur'ane tanzila.
Hı. İnne biz diyor e, şüphesiz nehnu biz gönderdik ne, ten, nüzul ettik senin üzerine Kur'an'ı parça parça. Tenzile parça parça Kur'an'ı sana indirdik. Fesbir.
Fesbir li hukmi rabbike ve la tudi' minhum
Hı.
ethimen ev kefura.
Ev kefura. Sabret li hükmü rabbike e, Rabbinin hükmüne ve la tudir tabi olma kimlere minhum onlardan asimen günahkar olan ev kefura kafir olanlara tabi olma. Devam et.
Vezkür isme rabbike bükrete bükrete ve esila.
Zikret Rabbinin ismini e, esi sabahları ve de akşamları. Sadakallahul azim diyoruz. Sanki böyle masal gibi geliyor ama hakiki bir hayat, asıl hayat bu olacak. Eğer biz de sabreder, Allah'ın emrini yerine getirmeyi becerebilirsek Allah'ın izniyle. Bu sayfayı tekrar edin. Buranın tekrarını yapın yine. Buranın da tekrarını yapıyorsunuz. Zaten dikkat edin, bu sure şuradan başlayıp bitiyor. Mürselat suresi bitiyor. Ee, İnsan suresi burası. Zaten şurada az bir kısım kalmıştı. Orayı da yapınca bitmiş oluyor. İnsan suresini bitirmiş oluyoruz. Bugünkü dersimiz bu kadar. Allah'a emanet olun. Üçüncü dönüş bitti. Bundan sonra Allah nasip ederse dört ve beşinci dönüşlerin videolarını çekip yayınlayacağız. Allah'a emanet olun tekrardan.